Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz araç hareket ederken araçlarımızda kapı kilitlenmesi ve Megane 2 araçlarımızda çocuk kilidinden bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar bildiğiniz gibi araçlarımızın Megane 2 araçlarımızda sağ tarafta bu şekilde bir tuş mevcut. Bu tuşa bir defa bastığımızda araç kapılarımız komple kilitlenmekte. Tekrar bastığımızda açılmakta. Bunu sürekli yapmak istemezseniz seyahat halinde özellikle çocuğu olan aileler için arka tarafta kapıların açılmaması için özellikle tuşa basılı tutarak bir 15 saniye içerisinde otomatikman kendi devreye almakta. Evet, şu an aldı. Gördüğünüz gibi bundan sonraki süreçte araç hareket eder etmez kapılar otomatikman kapanacaktır ve siz isterden istemediğiniz sürece o kapılar açılmayacaktır. Bunu devre dışı bırakmak istediğinizde de aynı şekilde bir 10 saniye kadar basılı tutuyoruz. Otomatikman kendi devre dışı kalacaktır. Bahsedeceğimiz araç bugünkü aracımız otantik paket bir araç olduğu için bizde ön taraftan çocuk kilidi müdahalesi mevcut değil ama dinamik Expression Privilege paketlerimizde burada bir düğme var. Cam düğmelerimizin arkasında. Buradan çocuk kilidini aktif veya da devre dışı bırakabiliriz. Bugünkü aracım, yani konu olan aracımızda çocuk kilidi nasıl olacağını görmek isterseniz şöyle bahsedelim kısaca. Arka kapıların içlerinde şu şekilde bir mandal mevcut. Bu mandalı yukarı kaldırdığımızda manuel olarak aracımız kapıları otomatikman çocuk kilidi devreye girecektir.
Elleme.
Şu an deniyoruz. İçeriden hiçbir şekilde kapı açılmayacaktır. Aynı şekilde bu kapımızda da bu şekilde mevcuttur. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olup videolara like atmayı unutmayalım. Teşekkürler arkadaşlar.